Arkadaşlar kaç gündür video atmıyorum. Ben de dedim atayım. Bugün sizlerle birlikte hem paket atacağız hem de çoğu şeyi yapacağız. Yani maç yap Maç yapacağız. Bir sürü şeyler yapacağız. İlk önce paketimizi açalım. Sence ne gelir? Hadi bakalım. Güzel bir şey çıkmıyor bende. Sadece yüzdük bir şey çıkıyor. Stoper çıksın. Yüzdük o zaman. Dokunalım dokun Dokunduk. so Su. Ya yine mi ya? Hacı sen bunu verip verip duruyorsun ya. İki tane mi oldu? Jamesi ben? Diğer jamesi satmış mıydım? Herhalde sattım. Evet satmışım. Yani şu şunu çıkardım şuradan. Bu arada böyle takımım. Dün oyunu açar açmaz bana 103 kaka verdi şaka gibi. Sonra David Beckham'a 103 yaptım. Bu 97 diye bakmayın. Bu stoper diye. Yani 101 genim. Takımım böyle. Takımım 102, 102, 101. Gayet 104. İşte öyle. Sıkıcı olmayalım. Hemen maça başlayalım. Division Rivals bu arada. modu varmış. Arkadaşlar ne yapacağımı yorumlara yazın. Orada erken saatlerde çekiyorum videoları. Çoğu zaman. O yüzden. Erken saatlerde izleyebilirsiniz. Canlı yayın yapmıyorum. Zaten hiç abone gelmiyor canlı yayında bile. Yani ben abone için değil eğlendirmek için video çekiyorum. Abone olunca ne oluyor ki? Para kazanıyorsun. Ben normal içe gitsem daha fazla para kazanırım. Doğru değil mi? Bu arada ilk şeyimizi geçtik. Yani ben para için abone toplamam. Eğlendirmek için. Yapıyorum o videoyu. Çok yukarı gitti bu ne? Ben birazcık aşağı götürmüştüm. Şimdi. Vurdum mı uğramadım? Şunu vurursak eğer kazanıyoruz. Vurdum valla. <laughs> birazcık hastayım. O yüzden sessiz konuşuyorum. <laughs> Ve sonuncu tura mı geldik? Herhalde sonuncu turdayız. Evet sonuncu turdaymışız arkadaşlar. Adamlar yetmiş Bir de bize bak. Bu adam niye Lukaku'yu attı? Ben Lukaku'yu atmasın. Ben Lukaku'yu atmamıştım. Neyse bir şey olmaz Kaka verdi kaytı kaç Kayt ceza sahası dışından vuramadı ya ceza sahası içinde oldu şu daire herhalde ceza sahası için sayıyor. neyse bir şey olmaz en azından gol attık o da bir şeydi görevimiz yok öyle bir görevimiz ceza sahası dışından diye bir görev yok değil mi Hadi bakalım. Kaka aldı. Kaka. Kaka müthiş sürdü. Şimdi Lukaku'ya veremedi. Kaka. Alvaro Garcia. Kaka. Lukaku. Lukaku ceza sahası dışından. Vurmayı denedi ama rakibi yaptı ve onu kurtardı. Çıkma. Lukaku ya. Lukaku vuracak da olmadı. Alvaro Garcia. Adamlar da neymiş Ama bak ben topu aldım ya şimdi faal diyecek. Ha, faal faal demez. Ne kadar şanslı. Lukaku. Oo. Oo ho ho ho. Çok da iyi oynadı ama. İnsikte. de. En abone olmayın, like da atmayın sadece eğlenin. Anladınız mı? O bu arada Maytobin hayattı. Maytobin <laughs> Adamlar 75 geldi ya. Tabii ki ederiz. Yani kor kornerden attım. <laughs> kornerden atabildim. Çalayım. Hiç kornerden atmamışız şu da kadar da attım. Eski takım. Eskiden çok az geldim lan. 88 falan. Şu ücretsiz paketler veriliyor ya. Girişte. Oyuna başladığınızda. Biraz sonra. Oyuna başladığınızda biraz sonra paket veriyor ya. İşte o. Onlar size çok şey yarıyor. İsterseniz 90 liraya kadar gelebiliyorsunuz. Ben onları kullandım. Şu anda hiçbiri yok benim. Onlardan. Yani öyle bir şey. <laughs> Bütün her şeyi harcadım. Bu arada yendik. Evet yendik. Turan'la DMC'yi şey verdim. Yakamadır ya. Reklam izlesek mi ya? Reklam izlersen şimdi şey şey video Demeyeceğim. Birazcık yıldırım şey yapalım. Abi ne? He. Lan ya yan koptu. Şimdi ücretsiz paket falan verir sandım. Hatta yıldırım yapmayalım. Yani alırım ben şey. Bir şarikaları mı yapsak? Dur bir harikalarına bakalım. Bir harikalarına bakalım. Herkese güzel bir şey. Aa. Ha. ha? Şu ceza dışından at görevi bitmiş. Onu yapalım. Tamamdır. Ceza ya sahası dışından vurmamız lazım yoksa da sahip. Adamlar da doktan gel. Aa yüz geldi. Ben nasıl ceza sağız dışından atacağım. Manchester City bir adam. David Beckham. David Beckham koştu. David Beckham. David Beckham. Ortası yaptı. Ama oradan vuramazlar ve offside. <laughs> Dediğim gibi çok hasta. Çok değil de. Birazcık. Öksürüyor. Midem de bulanıyor şu anda. İsteyen abone olsun. Like at. Ben istemiyorum hocam. Like atın abone olun. Size bağlı. Ben zorlamam. Kaka cezasız dışından. Cezasız dışından vurulmuyor ki. Adamlara çarpıyor ya. Ne bileyim. Oğlum Lukaku içeri girme ya. İçeri girme Lukaku ya. Şimdi, Lukaku. Lukaku ceza sahası dışında at. Ne dersen kurtarırız. Hata alayım mı? Burayı Lukaku'ya verdi. Şimdi Alvarez. Tanamayın. Kaka. Hocam bir an Şu an her şey olabilir. İnşallah atabiliriz ya. Off. Kaka cezası az dışından vurdu da adam var. Tabi yok ya. Nasıl vuruş ya? Adama çarpıyor sonra da kalecinin üstüne gidiyor. Lan gol mü yiyeceğiz burada? Bernardo Silva'yı tutun. <laughs> Lan! Aa! Hayır! Hayır! O! Nasıl attı lan bana bunu? La yüzlük kaleci 82'li adamdan gol yedi lan. Şaka mıdır? Arkadaşlar ben inanamıyorum şu anda. Ya gerçekten inanamıyorum. Bu nasıl yüzgen oldu bu arada? Kaka! cezasız dışından vurdu. Üst direkte. Üst direkte. Ama oha ya. Biz öyle değil mi? Biz burada yenemeyiz bile. Gol bile atamayız yani. Öyle bir şey. O Lukaku. Sen olsaydı derdim. İlla verdim. vardı. İyi mi oldu? Adamlar kaleyi düşünüyor ya adam sanki oradan atacak. <gülüyor> <gülüyor> Şimdi iki. Akancı var ya. O ne Akancı Hoca? Bu arada da, e, Futbol Pes de oynayabiliriz. Sonra F.C. de oynayabiliriz. Yani adlarınızı gönderin, yazayım. Arkadaş olalım birlikte derken kaka ama adam niye kaka koydunuz ya yani ayıp değil mi <laughs> Ay be be. Forvetlerle iki gol atmış lan bu. Değişmiş ya. Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Ama iki gol. İki. Başka bir iş. Hadi yani sadece Lukaku ile mi Herhalde sadece Lukaku ile yapacağız. <laughs> evet Lukaku'ya verdi ve yine olsaydı. Biliyordum onu sadece. Biliyordum onu sadece olacağını. <laughs> İlla Lukaku ile atacağız diye Lukaku'ya verdi. Yani buna da kanat. Buna da bir kanun ya. Onlarda da iyi oyuncular var ha. K Kuit. Kayıt mı kayıt mı? Kuit mu? Ne işte adam? Lan oğlum. Kaku sen neredesin? Kovasis. Kovasis aldı ya. Hoca. benim bana top verim acı. <laughs> Mahalle maçlarını döndüm aldım. Oğlum yeter ya şu kayıt da çıkarıp duruyor. Ya çıkarıyor ya da olsaydı. düşüyor. Hoca dur. O faal yaptık ya şimdi biz topu alınca ya o faal. Maç dondu bu arada. Lan gol mü yedik? Obuuu obu, gol yiyormuşuz. Dur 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 dur. Müzik ne? Asla oradan Luka tutabilir mi? Dur. Dur top orada. Ya e, top dur orada. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi top beni dinlemiyor. Üstük İnsik topu. İnsikneyle atsam ne olur? İnşallah sayılıyordur ya. Yani. Forvetler diyor ama ya. Ama dur. Bunlar da forvet sayılıyor. Evet. Kaç insikne falan da forvet sayılıyor. Hoca ben onları unuttum. Santraforlarla at dememiş. Forvetlerinle at demiş. Bakayım kaka mı? Evet kaka. Şimdi vuramam ki kakayla hoca ya. Lan yine mi oyundu onu? Ay alo. Lan Kalp nereye götürdün? Lan oyun takılı durdu. Bir dakika. Oyun takılı kaldı arkadaşlar. Lan oyun takılı kaldı. Değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şunu da bulmuyorum ama hala böyle. Neden bilmiyorum. Niye böyle? Durun arkadaşlar. Ne Şöyle çevirsem Yok hala böyle ya gol yiyeceğiz. Neyse arkadaşlar. Bu görevde başarıyla geçemiyoruz. Neden yer sormayın. Bu bu ne lan? Böyle bir şey oldu. Ne oldu? Ya aşağı gidiyor benim adamlar. Tableti kıracağım. Arkadaşlar. Sonunda gelmişti lan. Gelmişti. Bu ne gelmişti ya. Bir gol atabildik. Bu o kaka da forvet sayısı bir de evet arkadaşlar küçük bir konu katıldı videomuza merhaba de. Daha evet bu arada bu ödülleri almayı unutmayın neyse bu kadar bence video yeter hepinizi çok seviyorum kendinize çok iyi bakın ve Hoşçakalın.